Aslında yaşadığını sandığın şimdi, beyninin milisaniyeler önce yaşananları yeniden inşa ederek sana sunduğu gecikmeli bir geçmiş anın yansıması olabilir. Sinir sistemimiz dış dünyadan aldığı verileri işlemek için mikro gecikmelere ihtiyaç duyar ve bu yüzden gerçekliği aslında birkaç an önce gerçekleşmiş olayları şu an yaşanıyormuş gibi kurgulayarak algımızı şekillendirir. Bu nedenle zaman algımız, ruh halimiz, dikkat seviyemiz, duysal yükümüz ve hafızamız tarafından sürekli kırılır, bükülür, yeniden düzenlenir ve her seferinde farklı bir gerçeklik hissi oluşturur. Nörobilim araştırmaları, zamanın dış dünyada sabit işleyen bir mekanizma değil, tamamen kişisel, değişken ve beynimizin yapısına göre şekillenen bir zihinsel deneyim olduğunu net biçimde ortaya koyuyor. Ve insan ister istemez şu derin soruyu soruyor: gerçek zaman hangisi? Gerçekten yaşadığımız an mı? Yoksa beynimizin saniyeler önceki bilgileri yeniden yoğurup tasarladığı bir illüzyon mu?